Yeni bölüm fragmanında gerilim ve aksiyon tam anlamıyla tavan yapıyor. Üçün günde, üçün cinayet amatör işi değil başlığı, seyirciye bu kez sıradan bir suçla değil, profesyonel ve tehlikeli bir seri katille karşı karşıya olduklarını açıkça gösteriyor. Arka Sokaklar bu bölümde alıştığımız polisiyenin ötesine geçerek psikolojik ve duygusal yönü de yüksek bir hikayeyle geliyor. Fragmandaki ilk sözler, olayların sıradan olmadığını ve bu cinayetlerin arkasında ciddi bir plan olduğunu ortaya koyuyor. "Bildiğiniz sağlam bir keskin nişancının peşindeyiz" cümlesiyle ekip artık bir katilin değil, soğukkanlı, eğitimli bir suikastçının izinde olduklarını anlıyor. Bu da operasyonun sıradan bir takip değil, hayatı riske atan ciddi bir mücadeleye dönüşeceğinin habercisi. Özellikle Selim'in vurulması sahnesi fragmanın duygusal zirvesini oluşturuyor. "Selim ne oldu? Vuruldu" repliğiyle birlikte ekibin panik ve çaresizliği izleyiciye geçiyor. Selim'in partnerinin "Canımın yarısı şimdi komada içeride yatıyor. Ya giderse ben ailesiz ne olacağım?" sözleri ise izleyicinin kalbine dokunacak. Bu sahneler sadece fiziksel değil, duygusal yaraların da derinleşeceğini ve karakterlerin kişisel sınavlar vereceğini gösteriyor. Nermin'in operasyon ekibine dahil edilmesi olayın kadın karakterler açısından da ne kadar güçlü işlendiğini kanıtlıyor. Bu detay izleyicinin farklı açılardan empati kurmasına olanak tanıyor. Ayrıca "manyağın biri bizi peşine taktı, istediği yere sürüklüyor" sözü, düşmanın sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da ekibi yorduğunu gösteriyor. Bu sefer karşılarında planlı, zekice hamleler yapan bir düşman var. Fragman boyunca artan tempo, yeni bölümde hem polisiye hem de insan hikayeleriyle dolu bir bölümün geleceğini gösteriyor. Ekip, hem arkadaşlarını kurtarmaya hem de şehirde panik yaratan bu keskin nişancıyı etkisiz hale getirmeye çalışacak. Her kararın ölüm kalım anlamına geldiği bu bölümde seyirciler ekran başına kilitlenecek. Cuma akşamı yayınlanacak olan yeni bölüm, izleyicilere sadece bir suçun çözümünü değil, dostluğun, sadakatin ve fedakarlığın ne kadar derin olabileceğini de gösterecek. Arka Sokaklar bu bölümüyle yine nefesleri kesecek ve uzun süre konuşulacak sahnelere imza atacak.